Günaydın herkese. Şunu bir kapatalım da sesini.
Şişirdi bunu.
Onu baba şişirdi anneciğim. MasterChef'i de akşamları ne zamandır izleyemiyorum. Herhalde sabahları da veriyorlar. Öyle açtım. Asya'nın oyuncakları. Anne şunu serelim, üstünde oyuncaklarımızı dökelim dedi. İyi dedim ben de, döktük. Kahvaltısını yaptı kızım.
Bak.
Yumurta haşladım ona.
Bak.
Yumurtasını falan yedi. Ben bugün hayret böyle hiç aç uyanmadım yani. Yemedim, daha kahvaltı yapmadım. Şimdi bana biraz sipariş verdim bu arada.
Gel gel gel. Seni bunu tutayım.
Böyle kahvaltılık tarzı işte evin eksikleri falan vardı. Onları söyledim. Şimdi onu bekliyorum. Birazdan onlar gelecek. Ondan sonra kahvaltı yapacağım inşallah. Bu arada bu nevresimi Asya'nın yatağına serdim. Çünkü yani anneciğim serer misin? Ben bunu çok beğendim. Bununla yatmak istiyorum dedi. Ben de şey yapamadım hani tamam dedim, sereyim o zaman dedim. Artık Kıvanç'a başka alırım. A101'e geliyormuş bu arada. Dün Perşembeydi. Dün gelmiş galiba ama ben çıkamadım maalesef sabah. A101 bana birazcık uzak kalıyor. O yüzden alamadım. Ama yani alırım yine, <laughs> önemli değil. Böyle gayet tatlı oldu bence. Çamaşır yıkadım dün. Şu yastıkları falan yıkadım. Daha sonra şu emzirme yastığımı yıkadım. Şöyle bunu böyle otururken arkama destek koyacağım. Hem işte emzirirken falan. Şimdiden yıkayayım, temiz temiz dursun dedim. Şimdiden kullanmaya başladım bunu. Akşamlar otururken böyle belime koyuyorum. Ha, burayı da şey yaptık. Aslında dolaplarını düzenledim. Buraya işte çarşaflarını falan koydum. Çünkü <laughs> yer yok yani. Oyuncaklarını birazcık eledim. Burayı da açalım gel. Aç orayı da. Burada bir sıkıntı var ama anlamadım.
Burası Kıvanç'ın.
Buraya da evet, burası Kıvanç'ın battaniyeleri falan. O tarz şeylerini koyacağım. Öyle. Burası da Asya'nın toka ve çorap çekmecesi.
Anne çok iyi.
Buraları da düzenledim. Güzelce sildim. Şöyle Asya'nın dolabını da göstereyim size. Asya'nın dolabını da düzenledim. Bu aldığım her şeyi yıkadım bu arada. Bunların hepsi tertemiz. Şöyle. Bütün yazlıklarını kaldırdım.
Hemen bunu gireyim bari.
Kışlıkları böyle.
Oo.
Kızışımın dolabı.
Önce sağlanıyorum ben.
Aferin sana. Aa, dur bakayım neredeymiş sipariş şeyi. Zilimiz çalışmıyor ya. Şeyden kontrol ediyorum. Aşağı iniyorum hemen. Bakalım bakalım. Şimdi açmışız bunları. Bunları niye çıkarttım bebeğim?
Bak ben böyle gibi.
Aferin sana. Siparişlerim geldi. Şöyle iki tane su söyledim. Böyle büyük damacana aldırmıyorum Sedat'a çünkü pompamız yok. Yani bizim aldığımız sulara pompa olmuyor. Garip bir şekilde. <laughs> O yüzden onu da hani kullanamadığım için böyle genellikle 5 litrelik tercih ediyorum. Daha sonra şöyle ekmek aldım. Ya bununla tost yaparım ya da şununla. Şöyle sandviç ekmeği aldım bir de. Bilmiyorum. Belki buna yaparım. Daha sonra şöyle pirinç aldım. Bugün biber dolması yapmayı düşünüyorum. Dolapta biberlerim var. Onlar kötü olmadan. Belki dolmuşlardır, bilmiyorum. Onlara bir bakmam lazım. Şey yapacağım. Biber dolması yapacağım. Acil olduğu için aldım. Şöyle Superfresh'in simitlerinden aldım. Asya simit çok seviyor. Böyle kahvaltıya böyle bir bir fırında ısıtırım diye aldım. Değişiklik olur. Zaten hepsini yemiyor. Yarısını anca yer, yarısını ben yerim. Bize gider yani bayağı. Bunlar güzel oluyor. Tatları falan. Şöyle Namet'in sosisini aldım. Şöyle iki tane Kinder süt dilimi Asya ile bana atıştırmalık. Bahçıvan'ın dilimli tost peynirinden aldım. Ayran aldım. Şöyle gazlı içecek içmiyorum yani. İçmemeye çalışıyorum. O yüzden yemeklerde falan bazen tüketiyorum. Bebeklere de kilo aldırıyor diyorlar. Tabii evde yapsam daha iyi. Evde de yapıyorum genelde ama şey. Bu arada <laughs> alışverişlerimi gösterirken çok fazla, çok yavaşmışım. Sizce de öyle mi? Çok nefes nefese kalıyorum, ondan mı acaba bilmiyorum. Evet. Daha sonra şöyle Murat Bey'in lor peynirinden aldım. Yine bununla sabahları yumurta güzel oluyor. Omlet omlet birazcık sıkıldım. Bir de börek yapmayı düşünüyorum. O yüzden aldım. Bunlar indirimdeydi. Bu sosisler, sucuklar falan. Onlarda hep indirim vardı. O yüzden almak istedim. Hafta sonu da geliyor yarın pazar. Yarın cumartesi, ondan sonra pazar. Kahvaltıya Sedat'a kızartırım falan diye aldım. Şöyle indirimdeyken iki tane de salam aldım. Daha sonra patlıcan aldım. Şöyle canım böyle kıymalı böyle bir patlıcan yemeği yiyesim var. O yüzden aldım bunu. Bakalım nasıl bir yemek yapacağım. Karnıyarık falan olmaz bu az ama. Bakalım. Şöyle iki tane karamio.
Şöyle Superfresh'in nohutundan aldım. Bunu da yine şey yapacağım. Tavuklu pilav yapacağım. İçine katmayı düşünüyorum. Kendim de haşlardım ama bu da yine fiyatı uygun geldi. Alayım dedim. Buzlukta dursun. Öyle yani alışverişim bu kadar. Böyle. Yemeklerime erkenden giriştim. Şöyle barbunyayı önceden bir haşlayacağım. Geçen sefer yaptığımda haşlamadan yani direkt yemeğin içine koydum ama çok uzun sürede pişti. O sürede de böyle havuçlar kötü oluyor yani, o yüzden böyle önden bir haşlayayım dedim. Şimdi bu şöyle güzelce haşlanacak. Şurada da biberlerim var. Bunları yıkayacağım. İç harcını hazırlayacağım. Onu da hemen atayım. Dolmalarımı doldurdum. Birazcık iç harcım kaldı. Dolapta da 2 tane biberim varmış şansıma. Onları da hemen doldurdum. Maalesef yer bulamadım tencerede. Umarım pişerler diye düşünüyorum. Şöyle yemeklerim pişti. Şu biber dolmam. Bu da zeytinyağlı barbunyam. Şimdi biz Asya'yla birazcık yiyeceğiz. Acıktık çünkü. Suyumu içeyim, boğazım gıcıklandı. En son yemek yapmıştım. Onu çekmiştim. Ondan sonra kameramın şarjı bitti. Onu taktım bir iki saat falan. Ondan sonra <laughs> Asya aşağı inmek istedi. Ben de böyle koltukta birazcık uzanayım dedim. Böyle uzanıyorum. Böyle hemen gidiyor yani gözüm. Ama böyle çok uyumadım. Sadece böyle bir şekerleme gibi bir şey oldu. Hemen Sedat geldi falan. Uyumadım diye tahmin <laughs> ediyorum. Sadece birazcık gözümü dinlendirdim. Sedat geldi. Şu anda yatıyor. Aslında yemek yiyecekti ama uzandı yatakta şu anda. Uyuyakaldı herhalde, ona dokunmam, birazcık dinlenir. Uyandığı zaman yer. Ben de oturuyorum işte. Bugün de çok bir şey yapmadım. Yemek yaptım işte 2 çeşit. Başka? Evdeydik. Asya ile ilgilendim falan. Yemek yaptım. Böyleydi. Aklıma gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Hatta biraz önce geldi bu yorum. Birkaç defa böyle yorumlar aldım son zamanlarda. Sebebini bilmiyorum. Haklı mısınız acaba bilmiyorum ama <laughs> yani hiç ihtimal vermiyorum. Yorum şu: çok şımardım. Şımardığımı düşünenler olmuş birkaç kişi.
Şimdi bir insanın şımarması için hayatında bir değişiklik olması lazım. Ne bileyim. Takipçim mi arttı? İzlenmem mi arttı? Zengin mi oldum? Son model bir araba mı aldım? Hayatımda böyle bir yani şımarmamı gerektirecek bir değişiklik mi oldu? Bilmiyorum. Yani bence bir insanın şımarması için bir şey olması lazım. Zaten çok nadir video atıyorum. Ya bunu söylemelerinin sebebini anlamadım. Acaba sizin aranızda da böyle düşünenler var mı? Ben açıkçası eski videolarıma, ilk videolarıma gittiğim zaman bile görüyorum. Ben hiç değişmemişim bence. Sadece ilk videolarımda birazcık utangaçlık falan var. Yani böyle şey yapamıyorum çok fazla sizinle. Göz teması falan kuramıyorum. Konuşamıyorum. Birazcık utangaçlık var ama o da ilk videonun şeyiyle, heyecanıyla olacak bir şey. Şaşırdım açıkçası ama ben gram değiştiğimi, şımardığımı düşünmüyorum. Yani beni gerçek hayatta tanıyan biri videolarımı izlese, yani Esra sen o videolardan çok farklı bir insansın demez, diyemez. İnanın bana, zaten hiç öyle bir tepki almadım. Bilmiyorum, belki şu yüzden söylüyor olabilirler. İşte hamileliğim boyunca biliyorsunuz rahatsızlıklar yaşadım. İşte mide bulantısıdır. Şu anda birazcık ağırlaştım biliyorsunuz. İşte sen de çok nazlısın. İşte bana başka bir YouTuber örnek göstermişti. O da hamile. Tarif de çekiyor işte. Temizliğini de yapıyor falan. Arkadaşlar sanırım siz nazlı hamile görmemişsiniz. Yani ben şimdi nadir video atıyorum diye evde iş yapmıyor muyum? Böyle ayaklarımı uzatıp her şey önüme mi gelsin istiyorum? Benim evimin temizliğini kimse yapmıyor. Ben yapıyorum. Yemeğimi ben yapıyorum. Kızımla ben ilgileniyorum. Yani o söylediği YouTuber'ın da izlemiyorum ama çocuğu falan yok sanırım başka. Ve takipçisi ve izlenmesi <laughs> benden çok çok yüksek. Yani o burayı iş olarak yapıyor. İçeriğinde böyle şeyler var yani. Tarifte paylaşacak, temizlikte paylaşacak. Çünkü bir kitlesi var. Yani oradan bir düzenli gelir elde ediyor. Ama ben kasmıyorum yani. Ben de sizinle evet eskiden böyle değişik değişik yemek tarifleri falan paylaşıyordum ama şu anda hani ne yapıyorsam, ne hissediyorsam o gün karnım mı ağrıyor, midem mi bulanıyor? Bunlardan evet bahsediyorum ama demek ki bahsetmemek lazımmış. Bunlar naza giriyormuş demek ki. Yani o kişi belki çok rahat bir hamilelik geçiriyor. Başka yani insanları kıyaslamayın.
Çocuğu yok.
Ben şimdi o kişi için söylemiyorum ama bazı YouTuber'lar bazı şeyleri sırf içerik çıksın ve videom izlensin işte. Ben böyle YouTuber gruplarında da bulundum birkaç defa. Çok samimiyetsiz ortamlar. Bir daha girmeyi de düşünmüyorum. İşte şöyle muhabbetler dönüyor.
Üf, bugün de video çekmem lazım. Acaba ne çeksem? Aa diyorlar bugün işte bir kek yap, şunu yap, şurayı temizle falan. Böyle oluyor <laughs> arkadaşlar yani. Hani bu şekilde olması da bana samimiyetsiz geliyor. Ben şimdi ne bileyim kitlem, izlenmem evet birazcık düştü. Ama şu anda kısır bir <laughs> döngüde kanalıma Kıvanç doğduğu zaman böyle biraz daha vloglarımın renkleneceğini ve Asya'da mesela her gün çekiyordum video. Yine böyle her gün ya da gün aşırı video atmayı düşünüyorum. Konudan saptım yine. <laughs> İşte o böyle yapıyor, sen de böyle yapmalısın falan. Hiç kendimi bir yarışta hissetmiyorum. Eğer hissetseydim kendimi zorlardım dediğim gibi yapmacık yapmacık. Yani yapmayacağım bir şeyi sırf video için yapardım ama bunu yapmayacağım. Yapmayacağım yani. <laughs> Lütfen. Dediğim gibi şımardığımı da düşünmüyorum. Değiştiğimi de düşünmüyorum. Bilmiyorum bunları size düşündürten ne ama birkaç kişiye söylüyorum belki. O yazmayanlardan başka şu anda izleyen sizlerden birkaçınız da düşünüyor olabilir ama neyse çok konuştum. Umarım anlatmak istediğimi doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım beni yanlış anlamamışsınızdır. Uzun zamandır <laughs> konuşmuyordum çünkü bu tarz arada geliyor çünkü. Hayır diyorum Esra, bahsetme bahsetme söyleme ama işte arada geldiği için dedim konuşalım, dertleşelim.
Videoyu kapatmaya geldim. Dün her zamanki gibi uyuyakalmışım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.